Sen eksiksin. Sen eksiksin çünkü zaten 20 yaşındasın. Sen eksiksin, 40 yaşındasın. Sen eksiksin. Yaşamda öğrenmen gereken mühendisliklerle alakalı şunları öğrenmemişsin. Ya da bu hiç bitmiyor bu arada. Bunları öğrensen şunları öğrenememişsin. Bunları da öğrensen şunları da öğrenememişsin. Eksiksin etiketi kişisel gelişim bakış açısının ana formülünde var. Sen hayatının başrolüsün, sen hayatın merkezindesin, senin filminin başrolü sensin. Tamam lan, böyle söyleyince gaza da geliyor insan falan. Yani hani bunlar olur mu olmaz mı?
Sen yoksan hiçbir şey yok.
<laughs> Yani biz hayatımız boyunca hep sabahleyin bu saatte kalkacağız, hep dişlerimizi şu saatte fırçalayacağız, hep bunları böyle imkansız bir döngü formunun normal olması duygusunu satmak. Sevgili Didem, nasılsınız?
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi gayet keyfim yerinde.
Çekimler için buraya gelmek çok hoşuma gidiyor. Özlemişim.
Güzel, güzel.
Evet.
Ah.
Ne konuşuyoruz bugün?
Şöyle bir şey fark ediyorum Didem. Kişisel gelişim konusunu biz neredeyse 10 yıldır konuşuyoruz. Kitaplarıyla, varlıklarıyla, eğitimleriyle vesairesiyle. İyi tarafları var, kötü tarafları var falan diye konuşuyoruz ama bir şeyin değiştiğini fark ediyorum. Kişisel gelişim bir tür seçenek olmaktan çıktı da toplumsal olarak bir ideolojiye dönüşmüş gibi görünüyor. İdeolojiden kastım şu: hayatı anlamak için kullanılabilecek bir yöntem. Hayatla girdiğimiz ilişkide aramızdaki bağ, aramızdaki filtre gibi görünüyor kişisel gelişim hikayesi. Bu ideolojik duruşunun çok aksak olduğunu düşünüyorum. Bu aksaklığı doğru yerden de tarif etmek istiyorum. Çünkü kişisel gelişim bir tarafıyla baktığımızda yani hani nesi kötü olabilir ki abi, kişisel olarak gelişelim istiyoruz. Yani bunun içeriğinde aksak bir şey yok fotoğrafı var. Böyle söylendiğinde sanki makulmüş gibi görünüyor. Belki bunu videonun en çıkışında da konuşuruz. Ama pratiğinde böyle değil. Kişisel gelişim zannettiğimiz kadar bizi destekleyen, zannettiğimiz kadar bizim pozisyonumuza avantaj sağlayan bir durum değilmiş gibi görünüyor. Çünkü gelişmek, öğrenmek, kendinle alakalı nitelikli bir şeyler eklemek bir zihinsel durum, bir sorun yok. Ama bu ideolojiye döndüğünde, yani bir yaşamsal bakış formuna döndüğünde kendi içindeki gizli önermelerinin büyük bir kısmı büyük bir aksaklık oluşturuyor. Mesela bu aksaklıklardan bir tanesi sen eksiksin aksaklığı. Şimdi biz hayatımız boyunca bir şey öğrenerek gideriz zaten. Öğrenmelerimizi hızlandırırız, azaltırız. İşte ne bileyim öğrenmeleri tecrübe ettiğimiz ve çok şaşırdığımız dönemler olur. Dönem dönem daha konfor alanlarında kaldığımız zamanlar olur. Hayat zaten böyle bir yerdir. Ama kişisel gelişim bakış açısıyla baktığında hayatının her dönemine bitmez tükenmez bir eksiklik etiketi yapışıyor. Sen eksiksin. Sen eksiksin çünkü zaten 20 yaşındasın. Sen eksiksin, 40 yaşındasın. Sen eksiksin. Ne bileyim henüz işte yaşamda öğrenmen gereken mühendisliklerle alakalı şunları öğrenmemişsin. Şunları öğrenememişsin. Ya da bu hiç bitmiyor bu arada. Bunları öğrensen şunları öğrenememişsin. Bunları da öğrensen şunları da öğrenememişsin.
Eksiksin etiketi kişisel gelişim bakış açısının ana formülünde var.
Sürekli bir yarışı tetikleyen.
Aynen öyle. Yani toplumsal anlamda her tür yapının içerisinde yeterince yapamadın, yeterince yapamazsın bakış açısını ekliyor. Bu da şuna neden oluyor. İşte kuyruğunu kovalayan yılan formu, sen hep eksiksen zaten öğrenmek için girdiğin yola eksik girmiş oluyorsun. Ve bu hiç tamamlanamayacak bir bilgi havuzunun, tamamlanamayacak bir duygusal tecrübe ya da farkındalık havuzunun bir ucundan giriyor, öteki tarafına doğru devamlı canhıraş bir şekilde koşturarak gidiyorsun.
Kısır döngü yaratıyor.
Evet. Eksik olduğumuz algısının dışına çıkmak gerekiyor. Yani aksine hiçbir gaz veya motivasyon durumu değil. Herkes olduğu yerde kendi amacıyla tam, yani hani ne yapmak istiyorsa, elbette bir değişim istiyorsa, ekleme istiyorsa hayatıyla alakalı bir şey yapabilir. Ama kimse eksiksin başlığını kullanarak başlayacağı bir şeyden başarılı bir sonuç alma ihtimali yok.
Gizli önermesi bunun o zaman sürekli eksiksin mesajıyla al.
Evet, tüm kişisel gelişimle alakalı yazılmış bu başlık. Bu arada bu güzel bir turnusol kağıdıdır. Herhangi bir kitabı ya da içeriği alıp kişisel gelişim mi değil mi diye bakarsan, bakmanın en güzel yöntemlerinden bir tanesi içindeki önermesi eksiksin tamamla bölümünü bakıyorsa kişisel gelişim. <laughs> İkincisi de bak, ikinci başlıkta bunu da çok seveceksin.
<laughs> Güzel taktikmiş.
Sen hayatının başrolüsün, sen hayatın merkezindesin, senin filminin başrolü sensin. Tamam lan, böyle söyleyince gaza da geliyor insan falan. Yani hani bunlar olur mu olmaz mı?
Sen yoksan hiçbir şey yok.
<laughs> Halbuki lan bu psikolojide çocuklukta yaşanan, hani dünyadaki her şey benimle ilgili zannedilen yanılgıya geri döndürme hali. Tamam mı? Hani böyle anne baba boşanır, benim yüzümden mi boşandı falan diye çocuklar duygusal anlamda sorun çeker.
<laughs>
Bu aynısı işte yetişkin olduğun dönemde de tavsiye edilen bir şeye dönüyor. Yani dünyadaki işleyen her şeyin seninle ilgili olduğunu zannetme egosuna dönüyorsun.
Peki bu da bir tür kontrol altına alma mantığı mı içeriyor hocam?
Bu doğası gereği kontrol alma mantığının ötesinde aslında hani bir motivasyon içeriği olarak karar verici rolünü arttırmakla alakalı bir çaba. Yani hani kişisel gelişimdeki temel havucu o. Yani senin daha çok karar verirsen daha çok bir şey olabilir hikayesi. Ama bu bir yanılsamalarla beraber ne o bugün yeşil bir kıyafet giymiş bana yoksa işte şununla alakalı hakaret mi etmek istedi falan gibi alınganlıkla ya da dünyada işte bak bunlar hep benim başıma geliyor, tüm yağmurlar bana yağıyor, bak bugün de deprem o yüzden oldu biliyor musun falan gibi tamamını üzerine lan öyle bir şey değil. Dünya adil bir yer değil. Dünya ile girdiğimiz ilişki tutarlı bir yapıyla ilintili değil. Yani çok dalgalı ve çok değişken, çok büyük bir belirsizlikle beraber yürüttüğümüz bir hikaye. Bu belirsizliğin içerisindeki her ola gelen nesneyi kendi üzerine alınarak düşünüyor olmak hastalıklı ve aciz bir düşünme biçimi, bir de insanı kitleyen bir düşünme biçimi. Buradan bir şey gelişmesi mümkün değil. Kişisel gelişimin içine düştüğü büyük şeylerden, tuzaklardan bir tanesi bu. Yanılsama oluşturan sorunlardan bir tanesi. Bir üçüncü başlık kişisel gelişimle alakalı. Arkadaşım aşırı bireyselliği tetikliyor.
Evet.
Şimdi aşırı bireyselliği tetikliyor'daki mantığı sağlıklı anlamak lazım. Yani bireysellik iyi mi kötü mü? İşte tekil haklarımız bilmem ne falan falan. Yani hani bir taraftan bakınca sanki makul bir tarafı varmış gibi görünüyor.
Orada şöyle bir sınır var. Bireysellikle toplumsallık arasında birleşmiş noktayı aşmadan bir denge sağlamaya ihtiyaç var. Yani senin bireysel olarak yeteneklerinin sınırı toplumun yeteneklerinin sınırıyla ilintili. Burası Amerika mı ki ben burada Microsoft'u kurayım falan <laughs> bir şeyde. Haklı. Yani toplumsal yapının izin verdiği bir altyapı yeterliliği var. Yani bir düşünsel anlamda ya da bunun şakalarını çok yaparlar ya, yani hani Elon Musk Türkiye'de doğsa ne olur falan, yani hani annesi babası ne derdi <laughs> falan. Oğlum sen onlarla ilgilen ama sen yine de bir öğretmen mi olsan falan, yani hani <laughs> bir şeyin içerisinde.
Evet.
Bunun haklılık payını doğru yerine koymak gerekiyor. İçinde olduğumuz sistem, kalabalık anlamda, sosyal anlamdaki sistem bizim bireysel olarak yeterliliklerimizi tanımlamayla yükümlü bir ilişki var arasında. Bunun tersinde de bir ilişki var. Yani sen yaşamında sadece yaşamının tümünden sorumlu olamazsın. Bazı problemler, bazı pozisyonlar sistemin, senin dışındaki sosyal organizasyonun problemlerinin yükünü de üzerine almak zorundasın. Yani o yüzden hangi coğrafyada, hangi toplumun içerisinde, hangi zamanda doğduğun senin bireysel olarak ne kadar bireysel bir yetkinliğe sahip olabileceğinin sınırlarını belirler, yönlendirir. Bunu hep negatif duyuyoruz. Hani bu sanki şeymiş gibi oluyor. Yani hani Belçika'da doğsaydım bak benden neler olurdu. Ben şimdi işte Sivas'ta doğdum diye böyle olmuyor falan. Hayır öyle değil. Yani aksine toplumsal anlamda sınırlarının kendisini doğru ve tanımlı bir şekilde kullanırsan bunu avantajına kullanma pozisyonunda doğuyor. O pozisyon her ne kadar negatif olsa bile doğru tanımlayabildiğinde, doğru devşirdiğinde o devşirme eylemini en avantajlı, senin için olabilecek en nitelikli hale çevirebiliyorsun. Belki de Belçika'da dangalağın teki olacaktın, kim bilir. Hani burada çok daha potansiyelli bir hale getirmen de mümkün. Fakat bunu fark edebilmek için bireysel anlamda olabileceğin sınırların kendisini bilmeye, toplumla oluştuğun, hangi toplumun içerisinde hangi biçimde var olduğunla girdiğin ilişkide sağlıklı bir yerde durmaya ihtiyaç var.
Evet, şimdi fark ettim.
Şimdi kişisel gelişimle alakalı en çok atlanılan şey bu oluyor. Sanki toplum hiç yok. Hepinizi kurtaracağız.
Evet.
Ama bak şimdi bu nasıl oluyorsa hepinizi tek tek kurtaracağız. Lan öyle bir para yok. <laughs> Hepiniz milyoner olabilirsiniz. 1 milyon kişi. Lan öyle para yok. <laughs> Tamam.
Verin şunun 500 lirası.
<laughs> Hani böyle bir yapıya dönüyor. Şimdi o bir kandırmaca. Yani sanki seninle o bir dilsel yanılsama. Yani sanki seninle birebir konuşuyormuş gibi görünüyor ama o kitap 2,5 milyon satıyor. Yani hani sen kitabı okuduğunda diyorsun ki bunu bir tek ben anladım diyen aynı anda 2,5 milyon insan var. Yani bunu bir tek ben anladım. <laughs>
Hiçbirinde de bir araya gelin mesajı yok ama.
Hiçbirinde bir araya gelin ya da boş ver bir araya gelip gelmemeyi, ya şöyle bir toplumun içindesin ya da şöyle bir yapının içindesin mesajı yok. Tamam mı? Şimdi bu o mesajın olmaması hali büyük bir sorun, büyük bir pozisyonlanma derdi.
O bireysellikle toplumsal anlamdaki pozisyonun arasındaki dengeyi bulamama hali.
Bu kötü bir kontrolsüz yalnızlığa da itiyor insanı aslında fark etmeden.
Yalnızlığa itiyor, küskünlüğe itiyor. Daha doğrusu en temiz, yani ben en çok işte kişisel gelişim havuzunun ağırlıklı dolandırıcılığa yaklaştığı yerin burası olduğunu düşünüyorum. Bir şeyde işlevsizleştiriyor seni.
Evet, kurtarıcı beklemek zorunda kaldırıyor seni.
Kalıyorsun ya da işte kendi kendimi kurtaracağım hevesi içerisinde, yani kendi kendine bir kurtarıcı modeliyle davranmaya çalışıyorsun falan. Bir çelişki doğuyor. Bak bir sonraki başlık şu: insanı verimli hale getirme çabası. İnsanla ilgili mevzuyu, verim bir süredir var dünyada konuşulan konulardan bir tanesi. Verim çok tehlikeli bir kelimedir. İşletmecilik gibi. Çok tehlikelidir içerik ve bakış açısı açısından. Max Weber bunu pozisyonlamış. Kitabın adı da neydi? Protestan Ahlakı ve Katoliklik Ruhu diye.
Peki.
Yani dünyada nitelikli büyüyen sistemlerin neden büyüdüğünü sorgularken yazdığı bir kitap. Ama burada yaklaşım açısından insanın verimliliği üzerine bir bakış açısı formu kullanmış. Sonra biz de aynı şeyi, yani zamanı verimli kullanalım, işi verimli kullanalım falan falan. Şimdi bu da böyle derken böyle kuzu gibi ne güzel. Yani hani verimli kullanalım tabii ya, zamanı da verimli kullanalım. İşte ne bileyim paramızı da verimli kullanalım, hayatı da verimli kullanalım dediğinde sen yaşamının kendisini hem de yani çok büyük bir bölümünü kesinlikle denetleyemediğin yaşamın kendisini. Yani hani belirsizlikle yürüttüğün, hani şey cümlesi vardır ya, Amerikan sözüdür ama severim yani.
Evet.
Hani Tanrı'yı güldürmek istiyorsan planlarından bahset diye.
<laughs>
<laughs> Tamam. Hani böyle yaşadığın yaşamın kendisini verimlilik etiketi altında tanımlamaya, yani diyorsun ki ben şöyle şöyle bir kadınla evlilik yaparsam çok verimli bir ilişkim olur falan falan. Lan öyle bir dünya yok. Yani hiçbir yerinde yok, hiçbir zaman yok, hiçbir zaman olamaz. Yani hani kişi söz konusu olduğunda olamaz. Sistem verimlilikleri belli bir oranda kontrol edilebilir. Bunda bir mahsur yok. Ama insan kendi içerisinde, kendi amacı kendinde gizli olan bir varlık. Yani insana amaç yükleyemezsin. Yani bu 12 insan işte tarlayı şöyle sürsünler de buradan da bu verimi elde edelim falan diye pozisyonlayacağım bir şey yok. İnsan amacı kendi içinde saklı olan bir varlık ve insanın üzerine verimlilik tanımını eklediğinde, ki kişisel gelişimdeki ana başlıklardan bir tanesi bu. Gizli önermesi de zaman yönetimidir bu arada.
Evet.
Bir şeyde. Zamanını daha iyi yönetirsen işte günde 4 saat çalışır ve milyoner olursun falan falan diyen ama bunu komşunun ödünç havuzunda videosunu çeken adama dönersin. Yani <laughs> bir şeyde. Şimdi bu konu, yani hani bunun pratiklerini biliyorum. 50 yaşında bir adamım. Yani kimin hani ne zaman ekonomi nasıl bilmem ne falan oluştuğunun, yani sistemle alakalı. Konunun bununla hiç alakası yok. Yani hiçbir zaman da olmadı. Ama bu gizli önerme ya da oluşmuş verimlilik önermesi. Daha verimli kullandığında hayatın kendisini, opsiyonlar, mucizeler, mucizeden kastım ezoterik bir mucize algısı değil. Yani yaşamda çok düşük olasılık verdiğin olasılıkların gerçekleşebilme fırsatı, böyle tarif edeyim. Bu tarz bir yaşam gerçekliğinin içerisinde İnsan üzerinde verimlilik yürüyen bir tanım değil. İnsanla ilgili kullanılabilir bir şey değil. Ancak sistemle ilgili kullanılabilir bir şey. Yani sistemden kastım çoklu mekanizmanın kendi içerisinde bir bütün halinde çalıştığı formlarda bu kullanılabilir. Verimlilikle alakalı belli ölçekler denetlenebilir. Ama bunun dışında insan üzerinde kullanmaya başladığımızda insanı sıradanlaştıran, insanı sömüren ve bu sömürünün üzerinden kurulmuş bir sistemin içerisinde olan ve bunu da bireysel olarak sana satan. Hani bir de yani şeyde bu.
Bir de üstüne.
Ha bir de üstüne bunu sana satan bir dil oluşuyor. Bunun tekil tekil ara sıra bunlardan konuşuluyor olmasında bir mahsur yok ama bunun bir ideoloji olarak artık önümüze çıkıyor olması, bunun normal olması, yani beklentinin normal olması, bu beklenti hiç karşılanamasa bile kültürel anlamda bu dilin yayılmış olmasını çok tehlikeli buluyorum. Yani bu gerçekten insanı çok zorlayan konulardan bir tanesi. İnsan verimli olamaz. İnsan üzerinden amaç kurulamaz. İnsanın amacı kendi içinde gizlidir.
Onu siz hep öz disiplinle tanımlarsınız ya zaten. Hiç verim duymadım sizin ağzınızdan. Hep öz disiplin olarak duymuştum bunu.
Çok haklısın. Öz disiplin dönemin içerisinde kendi ihtiyaç duyduğumuz, kendimizi istediğimiz sınırlılıklar içerisinde disipline edebilmeyle ilgili başka bir matematik. Yani bir başka yönetici ilişkisine, sosyal ilişkisine ihtiyaç duymadan kendini yönetebilmeyle alakalı bir halin karşılığına geliyor. Verimlilik sen kendisinden gerçekten yani bir topraktan bekler gibi daha çok ürün <laughs> verebilecek bir potansiyelde yormak ya da zorlamakla alakalı başka bir pozisyon. Bu verimlilikle çok bileşkeli olan bir başlık daha var. O da şu yüksek performans beklentisi. Diyor ki ben diyor gecede 3 saat uyuyarak bu önümüzdeki 4 gün boyunca çalışabilirim ve bunu işte ne bileyim bu dersi geçebilirim, bu işleri bitirebilirim ya da işte mucize gibi bir planım var, ben bunu yapabilirim. Gerçekten insan dönem dönem bunu yapabilir. Fakat şunu zannediyor. Ortalamam bu zannediyor. Yani yaşamımdaki ortalama bu. Yani gerekirse ben gecede 3 saat çalışarak 12 yıl boyunca böyle, lan yok öyle bir şey. Yani hasta olacaksın, mutsuz olacaksın, aşık olacaksın, işte ne bileyim hiçbir şey yapmak istemeyeceksin, her şeyi yapmak isteyeceksin, bu işin dışında başka şeyler yapmak isteyeceksin. Hayatın normali bu ya. Hani bu belirsizlikler ve dalgalanmayla beraber devam eden hayat. Yüksek bir performans beklentisi yükleniyor bize. Yani biz hayatımız boyunca hep sabahleyin bu saatte kalkacağız, hep dişlerimizi şu saatte fırçalayacağız, hep bunları böyle imkansız bir döngü formunun normal olması duygusunu satmak. Yani devamlı şeye bakıyorsun, yani talepler, arzlar, talepler neyi nasıl oluşabilecek falan, yani hani hep daha çok para ve daha çok statüyle alakalıdır bu arada kişisel gelişim.
Evet.
Yani hep karşı tarafa iktidar sende olacak, daha çok paran olacak, daha çok statün olacak falan yani. Özündeki vaadi bu. Zaten bu arada kişisel gelişimin ideolojik anlamda sapma noktalarından bir tanesi de bu. Vaadi sağlıklı değil. Ya da yani hani paketlenmiş bir halde mutluluk falan. Hani niye böyle hani mutluluğu hayatımın içerisinde yaşarken tatlı lezzetli kendi kafamın içerisinde. Hayır öyle olamaz. Mutluluk bir paket halinde gelecek.
Sürekli mutlu olacaksın.
Ya hayır, mutluluğu buradan sokacağız, mutlu olacağız.
<laughs>
Yani hani böyle istiyorum mutluluğu ya. Yani hani şeyde. Ya biz öyle bir mutluluk arıyoruz çünkü yani mutluluk yaşamın içerisinde eriyik bir şekilde Lan sonbaharda geldi anının içerisinde saklı olamaz.
Tabii. Mümkün değil.
Hani öyle bir şey değil konuyla alakalı. Ben mutlu olduğumu bileceğim. Fark edeceğim ya. Yani ben şu anda oturdum, mutlu muyum? Değilim. Bence değilim. Ben mutlu olayım falan diye bir talebin olacak. Yani mutluluk böyle yaşanan bir şey olacak. Ki mutluluk seviyesinde bile iktidar, sosyal hizalanma, bu arada çok çok evet güç biriktirme falan, erkeksen tüm kadınlar seni çok beğeniyor, kadınsan tüm erkekler seni çok beğeniyor falan gibi bir fotoğrafın içerisinde yer alacaksın.
Güçler dengesi.
Alınan satılan hikayenin kendisi ya da pozisyonlanan hikayenin kendisi bu oluyor. Bu yüksek performans beklentisi, yani hep en yüksek yapabileceğin en yüksek performansta kalacakmışız zannetmesi bu hikayenin önemli kandırmacalarından bir tanesi. Halbuki öyle bir tutarlılık yok. Hayatımızda dönem dönem mucizevi performanslar gösterebiliriz. Tutkumuza, isteklerimize, o anki motivasyonumuza göre değişir. Ama bu performans, bak mucizevi performans dönem dönem ve nadiren çıkabileceğimiz bir performanstır.
Evet.
Ve o performans kadar aynı oranda düşme dönemlerimiz de olur. Hayat böyledir.
Tabii.
Yani çıkacağız, ineceğiz, belli ortalamalarda yaşayacağız falan falan. O yüzden hayatın Sinan'ın dediği gibi çabasız ve normlar içerisinde olduğu dönemini baz aldığımız bir hayat kurmamız lazım. Ama kişisel gelişim hep sana şunu söylüyor. Gündüzleri git çalış, adam olan gider geceleri de sabaha kadar çalışır. Oradan biriktirdiği parayla borsaya girer. Aynı anda borsayı yaparken at yarışı oynar.
Mutlu olur.
İşte oradan da çıkar bilmem ne. Lan dur, ne zaman uyuyoruz? Tamam mı?
İnsanım ben.
<laughs> Ne zaman yemek tavuk döner de mi yemeyeceğiz? Vay yani şeyin içerisinde. 6 ayda hayatını değiştirebilirsin. Çıkarsın spor salonuna gidersin. İşte proteini kulağına dökerken işte hayatını bilmem ne yapar falan. Çok yüksek performans. Hep herkesten daha önde olacağım zannı ya da yanılgısı. Yine yaptığı şey yani <laughs> alan olarak bunu herkese söylüyor.
2,5 milyon kişinin aynı anda bunu okuması.
Daha bunun dolandırıcı döngüsü de şuradan kuruluyor. Yani işin içerisindeki aksaklık fotoğrafı da şuradan kuruluyor. Bunu herkese söylüyor buradaki performansla alakalı ve gizli önerme olarak da şöyle diyor. Yapmadın, o yüzden olmadı.
Suçlu sensin.
Suçlu sensin. Şimdi bak bu kişisel gelişimin ana problemlerinden bir tanesi bireyselleşmeyle aynı mevzuya bağlanıyor. Yapmadın. Yapsaydın olurdu. Yapsaydın sen de milyoner olurdun. Tamamı yalan. Yani hani teknik olarak o, çünkü olası olmayan bir şeyi olasıymış yanılgısıyla pozisyonladığımızda oluşan bir sonuç bu. Ve bu döngü tehlikeli olan şey şu. Bu döngü normalmiş gibi konuşuyoruz biz artık. Yani biz sohbet ederken, bir şey yaparken, bilmem ne yaparken, yaparsın ya Nergis'im niye öyle yapmıyorsun ya da şurada şöyle. Hani bu sanki kişisel gelişimin getirdiği o ideolojik bakış açısının bir norma dönüştüğünü, normale dönüştüğünü, insanlarla ilişkiyi böyle etkilediğini zannediyoruz. Bu çok yanılgılı. Hayır, bizim insan olma normalimiz bu değil. Bunlarla ilintili de değil. Yani insan olma normali çok daha otantik, çok daha özgürlükçü, çok daha amacı kendi içinde falan. Yani başka başka bir fotoğrafın içerisinde. Hadi son bir şeyi daha söyleyeyim konuyla alakalı. Yani konuşacak olsak hani çok başlığı var ya da hani uçları var ama belki son kritik konularından bir tanesi de Şu yüzeysellik mevzusu. Bir şeyi öğrenmek, hani diyaloğun en başında söyledim ya, sohbetin en başında. Yani hayatımız bir şeyi öğreniriz. Biz gelişiriz. Öğrenerek, düşünerek, fark ederek, anlamlar kazanarak falan. Ama bunlar hep tecrübe, deneyim, gözlem ve belli bir zaman içerisinde o bilgileri öğüterek, tecrübe ederek, yaşayarak, biriktirerek, tortularıyla gelişiriz. Kişisel gelişim ideolojisinden geldiğimizde bu böyle değil. Bu böyle küpleri dizeceğiz ve gelişeceğiz. Bunları böyle yap. Sanki arada geçirdiğimiz o zamanlar hiç yok gibi. Yani arada olması gereken, orada o geçirdiğimiz 6 aylar, 1 yıllar hiç olmayacakmış gibi. Bunu yap, yarın zaten bunu yaparsın. Yani 3 ay sonrasında bunu yaparsın. Bir hafta sonra bunu yaparsın. Bu arada şöyle de oluyor. Bu geçen zamanların içerisinde aynı zamanda bu konudaki gündem de değişiyor ya. Mesela bundan bir yıl öncesinde kişisel gelişimle alakalı konuştuğumuz konuların içerisinde kripto para vardı. Şimdi yok.
<laughs> Evet.
Yani hani şimdi borsa varsa var. Çünkü niye? Yani kişisel gelişim hep parayla da ilgili, iktidarla ilgili falan.
Tabii.
Ya da amacını bulmak, ruhani olarak bilmem ne yapmak, farkındalık vardı. Bir dönem duygusal dayanıklılık mesela çok önemli konulardan bir tanesiydi. Şimdi bütünlük, bütünsellik bilmem ne falan konular, longevity başka konulardan bir tanesi falan. Yani magazin değişiyor. Şimdi yapay zeka çok önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Hani kişisel gelişimin içerisinde aynı zamanda. Şimdi biz her şeye aynı motivasyon, aynı gaz, aynı bireysellikle yüzeysel bir şekilde gidiyoruz. Yapay zeka var, işte şey var, işte kripto para var, bilmem ne var falan.
Deneyim nerede?
O biriktirdiğimiz deneyimleme, alma, tecrübe etme, yapma, o yapmaktan başarısız olup o tecrübeyle beraber bir sonrakini düşünebilecek daha yetkin birine dönüşme döngüsü yok.
Öğütmek nerede?
Devamlı biz bir şeyleri fark ettik, fark ettik, çok iyi seni de fark ettik. Yapsaydım var ya yapardım, yapamadım yani <laughs> konuyla alakalı falan diyerek böyle hani trenden eyvallah, eyvallah falan dediğimiz ama bir yandan işte eğitimlere katıldığımız, bir yandan işte kitaplar aldığımız, bir yandan günlük en önemlisi yani mesela o tüketim etkileyişinde hadi kitap almadın, eğitime katılmadın falan. Günlük gündemindeki mesaini verdiğin. İlla para vermiş olmak zorunda değilsin. Mesaini verdin konuya, düşünmekle alakalı, işte bu konuyla ilgili vakit geçirmekle ilgili mesaini verdiğin bir kayıp yaşıyorsun. Yani günde saatlerce bu konuyla ilgili konuşuyor, düşünüyor ya da bu konuda kafa yoruyorsun hikayesine dönüyor. Kişisel gelişim özü itibariyle bir ideolojiye dönmesinin nedeni şuymuş gibi görünüyor. Toplumsal olarak sosyal pozisyonlarımız, sosyal sınırlarımız var. Sosyal sınırlarda biz bu dönemde çok fazla network'e ihtiyaç duyuyoruz. Yani insan ilişkilerinin çok önemli olduğu ve mümkünse sosyal statüsü, iktidarı, ekonomisi senden daha yüksek insanlarla network kurmanın senin için anlamlı olduğu bir dönemin içerisindeyiz. Yani 1980'lerde, 90'larda, 2000'lerde muhtemelen çok çalışınca oluyordu. Hani ben de o dönemleri yaşadım ama motivasyon olarak bunu tam olarak ölçme zamanım olmadı. <laughs> Şimdi çok çalışınca olmuyor. Belli networkleri tanıyıp patlamalı çalışınca oluyor. Yani uzun zamanlar yıllarca çok çalışmak değil, ihtiyaç olduğu yerde yüksek performans gösterecek şekilde çok çalışmak ama doğru network ilişkisinin içerisindeyken. Şimdi o doğru network ilişkilerinin kurulması için ihtiyaç duyan dil, iletişim, ilişkiler, işte bunun için gerekli olan gelişim, öyle diyeyim. Galiba bu kişisel gelişim dediğimiz ana şemsiyenin içinde gerçekleşiyor. Sanırım problem bu kadar yaygın olmasının, bu kadar toplumsal anlamda insanları etkileyecek pozisyonda gelişmiş olmasının ve bu kadar aynı zamanda ezoterik bilgilerle iç içe küme yapmış olmasının nedeni bu diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Altını çizerek söylemek istiyorum. Yumuşak bir bakış açısıyla gelişmek, kişisel olarak gelişmek hiçbir mahsur yok. Ama birinci sınır, her kişisel pozisyonun, bireyselleşmenin toplumsal bir sınırı var. Toplum seni etkiliyor ve sınırlarını, sınır biçimini belirliyor. Seni sınırlandırmak adına değil, toplumsal sınırların mantığını anlarsan toplumun kendisinin pozisyonlamasını kendi avantajına nasıl kullanacağını çözmesi mümkün olabilir. Ama yaşam tecrübe etme, dönüştürme, öğrenme, bilme ve tanıma üzerine kurulu. Tanımladığımız o Amerikancı bir dilde belki Amerikan kültüründe daha karşılığı olan ama bizim gibi böyle aile, daha toplumsal formların etkin olduğu yapıların içerisinde gerçekten hiç o kadar anlamlanmayan, 4 adımda 8 adım atacaksınız falan falan gibi başlıklarla tarif edilmiş. İşte hiç kimseyi umursamaz, bilmem ne yaparsan şunlar olacak falan. Abi sen kaldırsan 140 kiloyu kaldırırsın, yemin ederim vallahi yaparsan ölme ölme falan. Yani böyle bir <laughs> hayatın içerisinde kişisel gelişim bu kadar yaygın bir ideolojik dile dönüşmüş olmasını tehlikeli buluyorum. Birazcık fark etmek gerekiyor buradaki sınırları. O yüzden bunun altını çizeyim istedim.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel bir sohbetti.